Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Bienvenidos al partido de hoy.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Avrupa futbolunun birçok önemli karşılaşmasına ev sahipliği yapmış stada epey alışığız. Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız. Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna pek inanmıyorum. Şimdiye kadarki deneyimlerime göre rakibin tam gaz mücadele ettiği durumlarda sen de gaza yüklenmek zorunda kalıyorsun. Heyecanlanmak, eğlenmek istiyoruz ama işler ciddiye binerse de tadını çıkaracak çok şeyimiz olacak.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Çok güzel. Zinchenko ve top dışarıda, güzel müdahale. Arsenal ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kısa oynamayı seçtiler. Rice ve kafa. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Maalesef istediği yönü veremedi.
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Rice, Martinelli, Zinchenko. Güzel okudu. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerinden
Vurdu gönderdi. Ağları buluyor. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Arsenal bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Ödegaard. Ödegaard. Faulün hedefi oluyor. Evet, ne yapacaklar bakalım. Evet, hedef belli mi? Elindeki seçenekleri değerlendiriyor. Rice. Enfes bir dokunuş. Ayaklarını müthiş kullandı. Modric topu geri almayı başarıyor. Ödegaard. Santimetre farkıyla dışarıda.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
Camavinga. Arsenal topa hakim olan taraf olsa da geride. Rice. Büyük şans. Gol geldi. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri. Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Şut şansı. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Mikel Merino. Büyük şans. Gol! Arsenal'ın golü. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Gabriel Jesus kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Arsenal öne geçiyor.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Bu sefer olmadı. Out. Vinicius Junior yakalayabilirse enfes bir fırsat. Kaleyi Deniyor. Top ağlarda. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Evet, skor yeniden eşit.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek.
Bitirebilir mi? Gol! Arsenal'ın golü. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Saniyeler sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
Hızlı, kararlı, hatasız. İşte savunmayı kontratağa çevirmenin tarifi. Şahsen asla hayır demeyeceğim bir lezzet.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Net ve isabetli paslar. Dani Ceballos. Camavinga. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. İlerlemenin yolunu buldu. Vuruyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Arsenal korner diyor. Hakem de aynı fikirde. Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa mesafeli oynuyor. Dönüp geri atmayı seçti. Ani bir kontratak şansı. Rice. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Habrá 3 minutos de descuento.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Mikel Merino mücadeleden galip ayrılıyor. Topu uzaklaştırmak için orada. Modric. Rice. Mikel Merino geçmeyi başardı. Mikel Merino. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti. Nefesleri kesen bir ilk yarı, inanılmaz bir maç oluyor.
En el marcador se podrá ver a continuación un resumen con las jugadas más destacadas de la primera parte.
İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz. Yeniden birlikteyiz. Zinchenko, Rice, Jesus skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. İlerleyecek bir yol buldu. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Hedefini bulamadı. Gabriel. Martinelli. Zinchenko. Jesus. Saka. Mikel Merino. İleriye oynuyor ve müdahale geliyor. Kontratak fırsatı. Rodrigo. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Rodrigo. Modric kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Gol şansı. Ah, çok yaklaştı.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Tchouaméni. Dani Ceballos. Bellingham. Rodrigo topu alıyor. Rice. Ödegaard. Saka.
La asistencia a este partido asciende a
Martinelli. Büyük farkla dışarıda.
Arsenal kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
97.559 espectadores.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Rüdiger.
Risk almanın ve cesur futbolun fayda sağlayacağı dakikalardayız. Yedek kulübesinde bir değişiklik hazırlığı var mı acaba?
Ağır baskı meyvelerini verdi. Martinelli. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu pasa izin veren, ortaya koydukları tempolu oyun.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Rice kısa oynamayı deniyor. Zinchenko. Zinchenko! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Ve geri dönmeyi, işte şans. Çok iyi, kaleci yokladı.
Martinelli tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Rodrigo. Bellingham.
Bellingham topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
İyi vurdu. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Ödegaard bu koşullar için övgüyü hak ediyor.
Se va a producir un cambio de jugadores.
O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
El dorsal 5, el dorsal 8, el dorsal 10, Modric. Serán sustituidos por el dorsal 21, el dorsal 2, el dorsal 4.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu. Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Alaba ve müdahale geldi. Maçın kalan son 15 dakikası. Alçaktan ve şut geldi. Bakın sert bir vuruş. Başarısız bir deneme.
Evet, bir şeyler yapmak zorundaydı.
Se va a producir un cambio de jugadores.
Bu tip pozisyonlara bayılıyorum.
El dorsal 14 será sustituido por el dorsal 15.
Tepkisi çok iyiydi. Neredeyse sonuç alıyordu.
Zinchenko. Rice. Partey. Ödegaard. Saka. Ve pasa müdahale geldi.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Yakalayabilecek mi? İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Tempo yükseltebilirler. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Kaleci rakibi oynadı. Havertz! Kusursuz bir gol! İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Fark 2 oldu.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler. Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Diğer kanada oynamayı tercih etti. Dani Carvajal ön sezilerini devreye sokuyor.
Habrá 3 minutos de descuento.
Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Rodrigo, Alaba kurtulmayı başardı. Nefis bir müdahale. Büyük fırsat. Geri yolladı. Dani Ceballos. Camavinga. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor. Gerçekten çok güzel oynadılar. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Arsenal deplasmanda çok iyi oynuyor. Bugün pek çok takımın imrenerek izleyeceği bir kararlılık ve direnç gösterdiler.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim.
Recordamos a nuestros espectadores que junto a las puertas de acceso al estadio hay instaladas unas huchas
Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler.
destinadas a recoger sus donativos.
Hoşça kalın.